Yeşil ve kırmızı renkli süslenmiş tablolar elinizde. Tehlikeler sıralanmış, kontrol önlemleri yazılmış, hatta imzalar bile tamam. Ama sahaya indiğinizde bambaşka bir tablo. Tozla çalışan işçi maskesiz, kesici delici aletler savunmasız, kimyasal bidonlar etiketlenmemiş, gürültü ölçümü önerilmiş ama uygulanmamış, risk rapor puanları düşürülmüş ama önlem alınmamış. Gerçekten risk değerlendirmesi yapılmış mıydı? Yoksa sadece yapılmış gibi mi gösterildi? İşte bu video kağıt üstü risk değerlendirmeleri ile sahanın gerçeği arasındaki uçurumu iş yeri hekimlerine göstermeyi hedefliyor. Risk değerlendirmesi nedir, ne değildir? Risk değerlendirmesi yalnızca tehlikelerin listelendiği bir form değildir. Bu can güvenliği ve sağlık için proaktif bir mücadelenin planıdır. Yani sadece riskleri tanımlamak değil, onları önceliklendirmek, kontrol altına almak, uygulamayı takip etmek ve sürekli güncellemek gerekiyor. Saha size ne söylüyor? Saha aslında konuşuyor. Size risklerin uygulanıp uygulanmadığını fısıldıyor. Örneğin gürültü ölçümü yapılmış, gürültü yüksek çıkmış ve çalışan hala kulak tıkacı kullanılmıyor. Ağır kaldırmak riski belirlenmiş ama istifleme hala uygunsuz yapılıyor. Elektrik panoları mutlaka etiketlenecek denmiş ama hala açık ve çıplak kablolar bulunuyor. Psikososyal riskler orta seviyede not düşülmüş ama çalışanlar arasında ciddi çatışmalar devam ediyor. Bu durum risk değerlendirmesinin sadece yapılmış gibi gösterildiğini, sahada karşılığının olmadığını gösteriyor. Peki mevzuat ne diyor? altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu işverenin temel yükümlülüklerinden biri olarak risk değerlendirmesi yapma ve yaptırma görevini tanımlıyor. Ayrıca risk değerlendirmesi yönetmeliği de risk değerlendirmesinin sürekli bir süreç olduğunu, sadece form doldurmakla bitmediğini, uygulanması ve gerekli güncellenmesinin yapılması gerektiğini söylüyor. İ S G profesyonelleri, özellikle iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı bu sürece aktif olarak katılmalıdırlar. Peki iş yeri hekimi bu sürecin neresinde? Birçok iş yerinde risk değerlendirmesi süreci hekimin önüne sonradan konulan belgelerle sınırlı kalıyor. Oysa hekim çalışanların sağlık verilerine göre yeni riskleri tanımlamak, maruziyet türleri hakkında öneriler sunmak, periyodik sağlık gözetimi sonuçlarını değerlendirmeye yansıtmak, kadın, genç, yaşlı, engelli çalışanlar için özel riskleri belirtmek, gözlemlerini kayıt altına almak zorundadır. Sürecin dışında kalan hekim aslında risklerin de dışında kalmış oluyor.
Gerçek bir risk değerlendirmesi için hekim neler yapmalı? Sahada gözlem yapmalı, tespitleri yazılı rapora dönüştürmeli. Periyodik muayene sonuçlarına dayalı riskleri işaretlemeli. Önceki yıllarla kıyas yaparak kontrol önlemlerinin uygulanıp uygulanmadığını takip etmeli. Risk değerlendirme toplantılarına aktif olarak katılması ve öneriler sunması gerekir. Risklere yönelik özel izlem planları oluşturmalı. Örneğin gürültü maruziyeti için odyometri izlem takvimi gibi. Kağıt üstü değil, hayat üstü bir değerlendirmeye gerek var. Evet, belki formlar eksiksiz ama sağlığı tehdit eden riskler hala sahada. İş yeri hekiminin görevi sadece sağlık raporu imzalamak, reçete, reçete yazmak değil, o riski yaşayan çalışanlarla göz göze gelmektir. Çünkü sahanın dili yalan söylemez. Ve unutmayalım, gerçek riskler bazen belgelerde değil, çalışanların göz altındaki morluklarında, bel ağrılarında, sessiz şikayetlerinde saklıdır.